Merhaba. Yine ne kendimi ne de aracı rahat bırakmadım. Yine kendi aracımla uğraşıyorum. Benim aracıma normalde hız sabitleme yapılabiliyordu. Ama maliyetinden dolayı vazgeçtim. Elimde de sinyal kolum vardı. Dedim bunu nasıl değerlendirebilirim acaba? Benim aracım çalıştığı zaman kapılarım otomatik kilitliyor. Şu anda da kilitledi. Fren tetikli bunlar. Kullandığım sistem o şekilde. Tabi sağ koltukta veya arkada biri oturduğu zaman sürekli bunları çekmek zorunda kalıyordum. Dedim madem hız sabitlemeden de vazgeçtim, bu kolu değerlendireyim dedim. Ne yapabilirim diye düşündüm. Dedim merkezi kilit açmayı vereyim, kapamayı vereyim. Sonra dedim kapamayı zaten otomatik yapıyor. Ben dedim bunu açma tuşuna bağlayayım. I tuşuna buradan daha rahat basabildiğim için bunu merkezi kilide verdim. Buna bastığınız an kapıları direkt açıyor. R tuşunu da şu an aynadan çekeceğim. Bagaja verdim. Bastığınızda bagaj otomatik açılıyor. Böylelikle hem bu kolu değerlendirmiş oldum, hem de ekstra bir masraf çıkarmadım kendime. Çünkü merkezi kilit düğmesi alsanız, hani düzgün bir şey alayım deseniz 75-80 lira civarı. Aynı şekilde bagaj açma düğmesi ışıklı olsun. Yok basayım tık açayım. O tarz bir düğme isterseniz de bir de yerini şura düşünmüştüm. Buraya takarım demiştim. O da ortalama 75-80 lira. Yani 150 civarı bir masraf çıkartıyordu bana. Dedim hazır elimde kol var. Bu kolu değerlendireyim. Değerlendirdim. Çok da güzel oldu. Düşünen arkadaşlar da aynı şekilde yapabilirler. Tabi aracınızda otomatik bagaj varsa ve aracınız kapılarını otomatik kilitliyorsa. İzlediğiniz için teşekkürler.